Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, FIFA on beş ya da tablet oyunları ve Bandicam'ın nasıl full sürüm indirildiğini göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bunun olması için Windows sekiz nokta birin olması gerek. Tamam, Windows sekiz nokta biriniz varsa şuraya tıklayın ya da Windows tuşuna tıklayın ve bu mağazaya gelin. Şu mağazada şimdi bekliyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin. Heh. En iyiler, en iyilere e, popüler ve ücretsiz oyunları tıklayın. Aa, bakın. İstediğiniz zaman bak FIFA on beş. Buna gelelim mesela ilk önce. Arkadaşlar şurada yükle diye bir şey olacak. Hatta ben size bir şey yükleyerek göstereyim. Ee, hmm, ne eklesem, ne eklesem, ne eklesem. Neyse göstereyim ben size. Buna böyle basın. Bir tane oyun attım kafamdan. Raging diyor. Castle Raging. Yükle deyin. Ee, böyle bir şey çıkarsa iptal edeceksiniz ve böyle olacaksınız. Şimdi ben size bu uyarıyı da gösterdim. Bak çok iyi oldu. Kardeşimin oynadığı en sevdiği şeyi oynaya bakalım. Yükle diyorsunuz. Şöyle şimdi ee, burada yükleye basacaksınız ve şurada bir şeyler doluyor bakın. Şöyle şurada bir şeyler dolacak. Bekleyin arkadaşlar. Bir iki dakika şunlar bitene kadar bekleyin. E ne kadar bekleyeceğiz daha? Hmm, bakın bu yüklenmedi. Bakın bu kötü oldu. Neyse işte benim dediğim gibi yapın. Yükleye basın. Ha, işte bakın burada. Yükleden sonra burada böyle bir şey çıkacak. Ona tıklayın. Ve burada indiriliyor yazacak. Ve burada bekleyin arkadaşlar. Bunu şöyle küçültü, küçültüp yapıp bekleyebilirsiniz. Neyse biz yüklemeyi iptal, iptal ettiğim. Çünkü indirime gerek yok. Böyle işte arkadaşlar. Ee, başka ben size başka nasıl güzel oyunlar indireceğinizi göstereyim. Güzel bir oyun. Bus Simulator var. Mesela Minecraft. Evet. Ben size güzel bir örnekten Minecraft'ta yazayım bir Minecraft diye.
İşte burada. Buradan Minecraft Minematch diye bir şey çıkacak ve ona basın ve e, tablet oyununuz inmiş olacaktır arkadaşlar, bilgisayarınıza inmiş olacaktır. Şimdi arkadaşlar ise size Bandicam'ın nasıl full sürüm indirildiğini göstereyim. Şimdi arkadaşlar sağlam indire giriyorsunuz ve sağlam indir e, ben, Bandicam full sürüm indir yazıyorsunuz ve Bandicam Brar diye bir dosya gelecek arkadaşlar. Buradan e, şuradan Steup diye bir şey açacaksınız Steup'u. Şimdi bunun e, şifresini de size söyleyeyim. w w w nokta saglamindir nokta net yazıyorsunuz ve tıklıyorsunuz. Ee, biraz bekledikten sonra evet diyorsunuz arkadaşlar ve şimdi bu açıldı. Buna ok diyorsunuz ve ileri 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 diyorsunuz. Ee, ben yapmayacağım çünkü bende kurulu. Hatta ben şimdi size göstereyim. Nokta evet, tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan patch. Patch çok önemli bakın. Your name var ya, ona sizin e, hez, e, bir Gmail'inizi ya da e-mail'inizi vereceksiniz. Create Bandicam'a tıklayacaksınız arkadaşlar ve olacak. Buradan da Register Bandicam'a tıklayacaksınız. Oradan da bir tane Register Bandicam çıkacak. Ben bunu yaparsam video yine kapanacak. Hiç yapmayacağım, o yüzden Register Bandicam diyeceksiniz. Ama ilk önce bunu yapmalısınız arkadaşlar. Şunu sakın ellemeyin. Bir tek bunu elleyin. Hezinizi yazın. Create Bandicam'a tıklıyorsunuz. Sonra da Register Bandicam'a tıklıyorsunuz. Ve olacak. Ee, şimdi de kapatın. Kapatacaksınız. Bandicam'a geleceksiniz. Açacaksınız. Bir iki ayarını da göstereyim ben size. Buradan arkadaşlar bakın. Bilgi. Lisans bilgisi oldu. İşte burada. Bu benim yazdı, daha yeni yazdığım şey oldu bakın. Gördünüz mü? Böyle işte. Hmm. Şimdi ben size bir geçmiş ayarları girin. Genelden arkadaşlar burada daima pencerede başlatabilirsiniz. Ee, falan böyle. Buradan direkt programları, yani e, benim sesimin gelmesini sağlayan şeyler indirebilirsiniz. Buradan da dilinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Türkçe işte. Benim kim? Video kayıt ayarlarından arkadaşlar ses.
Yeni indirdiyseniz birinci ses yakalamaya tıklayın arkadaşlar. Sonra ise e, Minecraft sekiz, e, Windows sekiz nokta bir Sound West yapa tıklayın ve tamam deyin arkadaşlar. Şimdi olmuş olacaktır. Format atma ayarlarından M dört yapın arkadaşlar. Ee, bilgisayarı şey yapacaksınız. Neydi onun adı? Handbrake yapacaksınız. Şöyle bir program. Handbrake arkadaşlar, video yükleyeceksiniz. İlk önce Handbraker'dan geçirmenizi tavsiye ederim. Nedenini söyleyeyim. Handbrake diyelim bir video bir buçuk gigabayt değil mi? Bunu dört yüz yirmi megabayta kadar düş-, e, düşürebiliyor arkadaşlar. Böyle. Şimdi size otomatik kayıt ayarları bakın. Otomatik kayıt ayarları da böyle. Hiçbir şey yapma falan deyin. Ve Handbraker'ımız açıldı. Tamam deyin. Şuradan çıkın. Ee, buradan arkadaşlar Handbraker'ı Handbrake indir yazarak indirebilirsiniz. Ve nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Source'a tıklayacaksınız. File diyeceksiniz. Buradan arkadaşlar videonuz hangi klasördeyse ona aç diyeceksiniz ve olacak arkadaşlar. Sonra buradan e, burada bir şey olacak, bitecek. Sonra browser diyeceksiniz. Browser'dan yine o şeyi seçeceksiniz. Video ne, video neredeyse onu seçeceksiniz ve buraya istediğiniz bir adı yazacaksınız. Böyle olacak. Sonra start'a basacaksınız ve bekleyeceksiniz arkadaşlar. Böyle olacak. Hmm, yap, anlatabildiysem arkadaşlar bana ne mutlu. Kendinize iyi bakın. Kend-, bir sonraki Minecraft Modlu Survival bölümünü çekeceğim. Ee, kırk dört tane mod var içinde. Neyse, sürpriz olsun. Sürprizi bozdum ama. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videoyu beğenirseniz de e, Minecraft Modlu Survival gelecektir. Lütfen videoyu beğenin. Yorum atın. Bir şeyler yapın ve videoyu bize ortak olmanızı sağlamak için videoyu paylaşın arkadaşlar. Neyse, bay bay.